Merhaba sevgili dostlar. Bu videoda size TikTok'ta beğendiğiniz bir videoyu ücretsiz ve programsız bir şekilde logosuz, TikTok filigransız nasıl indireceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. Daha önce TikTok'tan filigransız video indirme ile alakalı bir videom vardı. Telegram üzerinden bunu yapıyorduk. Bu videoda ise programsız ve ücretsiz bir şekilde yapay zeka sayesinde nasıl indireceğimizi göstereceğim. İlk önce TikTok'umuzu açıyoruz. Daha sonra şöyle sırayla geçelim. Beğendiğimiz bir videoya gelelim. Farz edelim ki bu videoyu bir indireceğiz. Normalde indirmek için yapmamız gereken şu sağ alt köşedeki paylaş butonuna tıklıyoruz. Ekranımıza gelen pencereden alttaki video kaydet butonuna tıkladığımızda filigranlı bir şekilde kaydediyor. Her videoda da bu videoyu kaydet seçeneği olmuyor tabii ki. Bu şekilde videoyu kaydet dediğimizde de filigranlı bir şekilde telefonumuza kaydediyor. Şöyle hemen TikTok üzerinden indirdiğim videoyu galerimden açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi videonun şurasında TikTok'un logosu var. Şimdi ise size filigransız şekilde nasıl bunu indireceğimizi göstereceğim. Yine videonun sağ alt köşesindeki paylaş butonuna tıkladığımızda ekrana gelen seçeneklerden bağlantıyı kopyalayı tıklıyoruz ve telefonumuzun ana ekranına dönerek internet tarayıcımızı açıyoruz. Adres satırına S S S tik nokta i o yazıyoruz. Arattığımızda ekranımıza şöyle bir sayfa geliyor. Açılan bu sayfada şu kutucuğa biraz önceki beğendiğimiz TikTok videosunun linkini yapıştırıyoruz. Alttaki download butonuna tıkladıktan sonra ekranımıza şöyle seçenekler geliyor. Burada ilk sırada yer alan Without Watermark'ı tıklıyoruz. Yani filigransızı seçiyoruz. Ekranımıza bir reklam geliyor. Sağ üst köşeden de reklamı çarpıya basarak kapatıyoruz ve videomuz şu an iniyor. Ekranın üstünde de dosya indirildi diyor. Videomuzu açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu an video içerisinde hiçbir filigran TikTok logosu yok. Artık beğendiğiniz videoları TikTok'tan bu şekilde filigransız bir şekilde indirebilirsiniz. Bu video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.